Doğru okuyacağım, hadi yapabilirim.
Now it remains to be seen whether you choose to embrace it
Yetişemezsen boşver. Şimdi geriye doğru onu kucaklayacak mıyız yoksa geri mi çevireceğiz? Bunu görmek kaldı.
or to cast it aside. This one shall reach the atonement,
Kefaretini sunması lazım bunun. Yoksa cennetin kapısı senin için kapanacak John.
or the gates of Eden shall be shut to you, John.
Yes, Joseph.
Anladım Joseph. Josh. Bu John, diğeri Josh, yanlış hatırlamıyorsam. Abi indirdin mi? Videodan sonra bakayım.
You will confess
İtiraf edeceksin. İşlediğin her günahı ne kadar küçük ya da ne kadar önemsiz olursa olsun senden çekip
every sin you've ever committed, no matter how petty, no matter how small. I will pull from you.
alacağım kefarete layık olup olmadığını öğreneceğiz.
And we'll see if you're worthy of atonement.
Böylece.
If we just confess.
Eğer sadece itiraf edersek, eğer hemen itiraf edersek iyi olacağız değil mi?
If we confess right away, we'll be okay, right? No.
Hayır, işleri daha da batıracaksın.
Why?
Neden?
Because confession without pain isn't confession.
Çünkü acı çektirilmeden alınmış itiraf itiraf değildir.
You scream out your sin, then you wear it on your flesh before John peels it off of you.
Günahını bağırarak söyleyeceksin. Ardından John senden soyarak çıkarmadan önce onu etine şey yapacak.
It's a beautiful thing.
İşte güzelliği bu.
Fucking Peggies.
Bir aptallar. Ve kaza yapıyorlar. Mermiler, çiçekler ve kadın üstümüze düşüyor. Yüce Tanrı'nın seni bir toprağa götürdüğünde birçok millet karşısında orada hüküm sürmeye ve yol kat etmeye başlarsın. Sonra hepsinin kökünü kazımalısın.
Them totally. Make no treaty with
Onlarla anlaşma falan yapma. Aha, bizim adam burada.
Show them no mercy.
Ve hiçbirine acıma.
Stay with me.
Benimle kal. Bunca belaya seni kaybetmek için girmedim.
Didn't go through all this trouble just to lose you now.
Gene yayında kimse kalmadı. Aklanma, hikaye görevi, güvene al. Bölgeye güvene al. Neredeymişiz? Buraya gelmişiz. Arada şununkini de yaparız. T bizi buradan oraya götürdü.
This is Grace.
Tamam abi, orada kod olması lazım. O kodu bana söylemelisin. Bu görevi yapayım, kodu bana şey yap. Söyle, ben de bağlanayım. Bakayım sorun neymiş. Bu arada her hile olmuyor, haberin olsun. Mesela sen açıyorsun, onlar geri kapatıyor olabilir. Oraya kısa yol eklemen lazım. Bakayım nesini yapamamışsın. Lan adamların yanına gelmişim. Ben gene mi tabancayla öldür yaptım ya. Burası saçma olmuş. Kendi tabancam yok. Adamdan tabanca alıyordu önceden, ne güzel. Kendi tabancam yerine bomba atar var. Aha öldüm. Bu görevi bitireyim abi. Şey yapalım, halledelim. Hile oldu şu an kankim benim. Tekrar sıkıntı olunca mesaj atarım. Ha tamam o zaman. Ben onun için bağlanacaktım abi, yoksa şeyim yok. Başka bir işim yok yani. Can basmak istemiyorum. Kendi dolar diye de dolmamış. Senin sola döneceğin zamanı lan. Hayret, içindekiler de öldü bu sefer. Şunları toplayalım. Niye diye sorarsan belki şey verirler. Oo, 2 15. 10. Değişmemiştir herhalde bunlar. Öldüğümüz zaman. Hepsini bir daha düşür ya. 4 1. Ha. Bak bu olmadı işte. Asıl olması gereken olmadı. Diğeri de 4. 10 1 4. Tamam. Çiçeklerin sayısını yapamıyormuşuz. Yandık. Sonra bakarım. Selam selam. Aleyküm selam. Hoş geldin. Papaz ile konuş. Ha, biz köprü gibi bir yere almışız güvenceye.
Maybe I should have prepped more.
Those cult followers are running scared now.
Oğlum kendine öyle seslenme.
Things got a little heated back there. Name's Jerome.
Orada işler biraz kızıştı.
I'm the pastor of Fall's End.
İsmim Jerome, papazım.
Thanks for your help. But this isn't over yet.
Yardımcı teşekkür ederim fakat daha bitmedi.
Cult's moving the rest of the prisoners up the road.
Tarikatın esirlerinin geri kalanını yolun yukarısına götürüyorlar.
They got Merle too.
Marley de ellerinde, zaman tükeniyor.
Time's wasting. Grab what you can and go save them.
Her şeyi kapamaya çalış ve onları kurtar.
I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off.
İnsanlarımızdan bazılarını arayacağım. Bunu yapacaksak onlara ihtiyacımız olacak.
Ne yazık ki hileyi yapamadım. Çiçek hilesini, bitki hilesini. Merle'yi bul. Şöyle meydan bakalım, yakında bir şey açılmış mı? Açıldıysa bir yandan onu hallederim. Açılmamış. Hadi gidelim.
How is it that the fat politician in his gilded office can dictate to the starving farmer what he can and cannot say?
Bunlar rehineler.
Sneer at us, push us to the gutter and expect us to praise them, elect them, and
Buraya havan topu atıyorlar. Buradan geçeceğiz büyük ihtimal. Tek yemedik iyi. Yes yazısı. Tepeye yazmışlar. Güvenli bölgeleri mi işaretlemiş, ne yapmış? Ha, geçiş yolunu.
These Peggies are really fucking determined to get us to John's bunker. God damn. Thanks, Deputy. I thought I was a goner.
Deputy, we've sent in a chopper to pick you up, so just hold your ground until it gets there.
Çevir sana bir helikopter yolladık. Bu yüzden sana ulaşana kadar yerinden ayrılma.
Look!
Hayatta kal.
A flare! More Peggies are gonna be here any minute.
Kaçırdığım başka bir şey yok.
The cult's sending reinforcements.
Biri görünce herkes görmüyor diye biliyorum.
Feel the tension building.
Bu oyunda da öyle bir güzellik var. Eyvah, aşağı atladım. Lan gelme. Sağlık paketi kullansam iyi olacak gibi. Birden var. Yukarıdakiler de bir işe yarasın hocam. Oo. Buraya kadar gelmiş.
Öldün öldün. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi, hoş geldin. Daha ölmedim ya. Aa. Düzeltiyorum. Şuradan kaçarsam ölmem gibi. Hoş bulduk. Aleykümselam hocam. Daha ölmedim. Ama şuna geçsem iyi olacak. Nerede be bu adam?